Arkadaşlar yeniden merhaba. Şimdi sürüşümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi mini motorun kendi lastiklerini taktım. Bunlar birazcık daha büyük duruyorlar. Ee, o çamurluğun içini falan dolduruyorlar. C S T'nin lastikleri çok küçük kalıyordu, doldurmuyordu. O cılız küçük görüntü de benim canımı sıkıyor. Sevmiyorum onu. Yani bu tabii skuturu zaten tasarlayanlar buna göre tasarlamışlar. Daha yakışıklı olsun, işte uyumlu olsun diye. Orijinal lastiği çünkü. Ona göre yapılmış. Skuter tertemiz zaten. Evden çıkardım. Evin içinden çıkarttım hatta, salondan. <laughs> Öyle söyleyeyim. Evet. Hadi biz de devam edelim. Şimdi uygulama ekranında neler var? Sürüş ekranında Eco moddayız. beşinci seviyedeyiz. yüzde seksen üç pil gösteriyor. Range on yedi. on sekiz nokta dört buçuk kilometre trip. otuz dört dakikadır geziyormuşuz. Evet, sekiz bin iki yüz seksen iki, sekiz bin üç yüze gelmişiz hemen hemen. Kalan voltaj da şu anda elli dört nokta üç arkadaşlar. Evet, hadi devam edelim. Çavuşbaşı'na doğru. Giderken de artık ekmek filan alırım iftar için. Sonra Allah'ın izniyle iftarımızı yaparız. Yemeğimizi yeriz. Acıktım çünkü. Susadım. Vizörü kapatayım ben. Evet, videomuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü gezimizin ikinci bölümü diyeyim. Allah, burada köpekler var. Hiç belli olmaz ne yapacakları. Grup halindeki köpekler daha da tehlikeli. Birbirlerinden çok gaza geliyorlar. Birisi havladı mı diğerleri de havlıyor. Biri koştu mu diğerleri de koşuyor falan. Dikkat etmekte fayda var. Ben bayağı bir alıştım bu köpek işlerine. Sürekli köpek gördüğüm için her gezimde, buralar zaten yani başıboş köpeklerle dolu. Buna da bir nasıl çare bulunacak onu da bir anlamadım. O köpek saldıran insanları da görünce çok üzülüyorum ya.
Köpek saldırısı Allah korusun çok kötü bir şey. Yani hiç Allah'a şükürler olsun başıma gelmedi. İnşallah da gelmez. Bazen haberlerde işte videolarda falan görüp izliyorum. Acayip korkunç bir şey ya. Allah korusun. Artık havalar iyi gidiyor. Şükürler olsun. Şansıma. Ben de adam nasıl döndü? Ben de yıllık izindeyim. Yıllık izinimden bir iki haftasını kullanayım dedim Ramazan'da. O yüzden de şansıma da havalar da güzel gidiyor dediğim gibi. Şimdi biraz eğim ineceğiz aşağı doğru. Hızlanacağız. Hadi bakalım bismillah. Şöyle yapayım. Arka müsait. Evet, altmışı falan gördük. Hiç gaz vermeden hızlandık. Yani zaten eko moddayım, bu kadar basamaz da. Yokuş aşağı kendi hızlandı işte. Öyle söyleyeyim. E B S bende ikinci seviyede dediğim gibi. İkinci seviye bile bayağı motor freni yaptırıyor arkadaşlar. Yani öyle dörde beşe falan gerek yok bence. Ben kullanımıma göre öyle değerlendiriyorum. Hiç gerek yok. O ben ilk başlarda beşte kullanıyordum. Hatta ilk scooter'a daha alışma sürecindeyken beşe aldım şimdi ben E B S'yi. Sıfırken artık üçte mi geliyordu? Herhalde üçte geliyordu. Ya iki ya üç yanlış hatırlamıyorsam. Ben hani fren balataları bitmesin diye beşte kullanıyorum falan. Bayağı bir öyle kullandım. Sonra öyleyken frene bir basıyorum. Scooter beni öne doğru bir yığdırıyor böyle. Çok güçlü yani. O motor freni çok güçlüydü. Sonra zamanla ben ona alıştım tabii. Vücut alışıyor. O hem psikolojik olarak hem de şey olarak. Ondan sonra İlk zamanlardaki kadar fren yapınca sarsılmamaya başladım. Üzerinde daha kontrollü fren yapabiliyordum E B S beşinci seviyedeyken. Sonra işte beşinci seviyede kullanmanın Dualtron'un bazı modellerinde kontrolcülere zarar verdiğini falan okudum. İşte hele de şarj doluyken beşinci seviyedeyse yokuş aşağı inerken kontrolcüye çok fazla yük bindiği, işte bunun yüzünden şey oldu, e, çıkışların, MOSFET'lerin falan yandığı gibi şeyler okuyordum. Ondan sonra ben de hemen ikiye çektim. Ne olur ne olmaz dedim. Çünkü bazen genelde ben şimdi evden çıkıyorum. O Polonez yol yoluna doğru gideceksem şey oluyor. Hep yokuş aşağı iniyorum. Şarj da o zamanlarda full oluyor. E hep fren yaparak gidiyorum. O zaman da tehlikeli diye, bir sıkıntı olmasın diye öyle ikiye aldık. <laughs> Öyle söyleyeyim yani. Evet, burası Çavuşbaşı Pazarı. Pazar günleri buraya böyle bir pazar kuruluyor. Hatta ben şimdi bizimkini bir arayayım. Skuturu da şuraya koyayım. Belki araba park eder oraya. Engel olmayalım. Pazardan da bir şeyler istiyorsa ufak tefek alayım. Çünkü belli olmaz. Ev hali bu. Eksik bitmiyor. Arkadaşlar, ben burada kaydı durdurayım, sonra devam edeceğim. Görüşmek üzere.